Kızlar, bakın bir şey söyleyeceğim. Ha bu hanımefendilerin benim Rıza Bey'le aramın bozuk olduğundan haberi yoktur. Tamam mı? Sakın ola ağzınızda bir şey kaçırırsınız. Gıybetin önünü kesemeyiz.
Ne de olsa gıybet kardeşliği yapmazlarsa hatırı kalır.
Siz hiç merak etmeyin. Ee, yani siz istemediğiniz sürece bizden arkadaşlarınıza böyle bir bilgi gitmez.
Ay yok ben bilemem, söz de veremem. Ağzımdan her an kaçabilir.
Uy Emine bak güzelim etme. Ağzını kapalı tutacaksın.
Emineciğim, siz hiç merak etmeyin, şaka yapıyor.
Ben de artık bu ortama ne kadar dayanabilirim bilemiyorum yani. Meltem şu çayımı içeyim de kalkayım artık.
Hı, isabet olur.
Kanalcığım nereye gidiyorsun? Otur iliklikse bak köpek atayım.
Şey, Tuna evde şimdi yalnız şey olur ben gideyim yani birazdan.
Aman aman o bulmuştur kendini oyalayacak bir şey ama tabii siz isabet edersiniz gitmekle. Neme lazım yalnız bırakmaya değmez.
Yetişkin bir Zero Bey hiç bu kadar gönülsüz kalmamıştı.
Kız çağırın o da gelsin.
Aa, ne işi var canım orada? Olmaz burada yani.
Ha, ne işi var olur mu ayol? Bayılır o böyle altın günlerine. Yesin içsin her şeyden. Ha.
Ha, iyi Zero Bey lafın üstüne gelir.
Aa.
Ne haber Emine?
Aa.
Hayırdır? Ben de gürültü nereden geliyor diyorum. Meğer buradan geliyormuş gürültü.
Evet. Ee, Sultan Hanım'ın altın günü var.
Öyle mi?
Tuna ben de geliyordum şimdi çayımı içip kalkıyordum. Niye geldin sen şimdi ya?
Abi, Gönül ben yukarıda çalışıyordum da gürültü olunca yani şey yapamadım o yüzden.
Gel. Gel gel bir şeyler ye gel gel.
Yok şey olmasın şimdi ben.
Gel gel otur ye hadi bir şeyler.
Ay kısır mı yaptınız?
Hı?
Bayılırım kısırla.
Hı?
Yapmışlar evet gel.
Aa.
Demiştim ben ama neyse ben konuşunca kötü oluyor ya her şeyden yani.
Bırak şunu Tuna Beyciğim. Aa, sonra yersin gel, gel köpek atacağım.
Yok olmaz canım olur mu?
Ay
Gönül.
Ay, ay ne yapacaksın sen?
vallahi bırakma.
Yok yok yapamam canım.
Yok yok Tuna, ne işi var onun
Ay yapamam diyorsun sen mi?
Yapmayayım canım.
canım otur. Aa, Tuna,
Gel, gel.
Gönül ayıp olur şimdi yani Gönül.
Tuna.
Gel, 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 gel.
Ayıp olur şimdi Gönül. Yapmayayım.
Aa, Tuna'ya bak. Tuna artık biz kalkalım hadi çayımızı iç.
Hadi Gönül. Sevgili takipçilerim, şu anda Sultan Hanım'ın altın günündeyiz. Hadi bakalım, hadi hanımlar, hoppa! Hadi Can, canlı yayındayım Gönül, canlı yayın, Gönül canlı yayındayım.
Tuna kapat şu canlı yayını, kapat şunu, kapat.
El salla, el salla Gönül.
Kapat ne canlı yayını? Kapat şunu.
Canlı yayın yapıyorum.
Senin ne işin var bizde? Ha? Ne işin var bizde?
Niye ne işin var diyorsun? Altın günüme sayesinde renk geldi, renk. Haydi Dünürcüğüm.
Ay ben böyle çok iyiyim. Siz buyurun buyurun.
Kız haydi da.
Hanımefendi herhalde dans etmeyi bilmiyor.
Pardon? Hanımefendi sizin bilip benim bilmeyeceğim bir şey olduğunu hiç zannetmiyorum.
Ne diyor?
Hoş geldiniz.
Aa,
Ana! Meltem?
Sultan Hanım'ın günü varmış Haluk.
Sultan. Ha bu mudur Sultan Hanım'ın üzüntülü hali?
açıklayabilirim Rıza.
Gönülcüğüm ben telefonu alabilir miyim? Teşekkür ederim. Sağ ol.
Piş, piş. Senin ne işin var burada?
<clears throat> Kısır, kısır yiyordum ben Haluk. Kısır.
Ay resmen özür dilerim karıcığım yazmış. Sultancığım siz kavga mısınız?
Ne? Tabii ki hayır. Rıza Bey bana böyle sürprizler yapmaya bayılır. Onu küçük sürprizlerle şımartın da. Değil mi Rıza'cığım?
Hı.
E madem tatlıya bağlandı, açalım müziği o zaman.
Açmayalım Tuna, açmayalım.
Hani sen sadece kısır yiyordun, ha? Sana.
Yiyelim hem oynayalım anlamında dedim ben. Ha, yani şey açısından.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.